Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan, güzeller güzeli rol arkadaşı Sıla Türkoğlu'na çok güzel hediye aldı değerli izleyicilerim. Sıla Türkoğlu hediyeni görünce çok mutlu oldu. İşte o kareleri sizler için topladım değerli izleyicilerim. Beğenirseniz çok mutlu oluruz. Güle güle arkadaşlar, hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın değerli izleyicilerim. Hoşça kalın.